Bir insan yapmış olduğu günahı küçümseyerek anlatırsa veyahut da yapmış olduğu günahı kendisine eğlence edinirse ve de yapmış olduğu günahı güzel bir şey yapmış gibi anlatırsa, bu Allahu Teala'nın en sevmediği şeylerden bir tanesidir. Bu bir manada Allahu Teala Azimuşşan'a meydan okumaktır. Yani adam geliyor diyor ki ya işte akşam ne içtik? Nasıl kumar oynadık? Böyle bunu ballandıra ballandıra anlatıyorsa Allahu Teala'ya meydan okuyor demektir. Yani Allah'ım sen haram kıldın ama bak ben eğleniyorum. Sanki güzel bir şey yapmışım gibi anlatıyorum diyerek düpedüz Allah'a meydan okumaktır. Bir insan bir günah işlediği zaman o günah eğer o insanla Allah arasındaysa bıraksın, Allah ile kendi arasında kalsın. Başka insanlara anlatmasın.